İzzet Paşa Meydanı'nda tıpkı Çanakkale Savaşı'ndaki Nene Hatun, Nezahat Onbaşı gibi on beş Temmuz'dan beri meydanlarda nöbet tutan kahraman annelerimiz beş gün değil beş yılda geçse demokrasi nöbetini beklemeye devam edeceğiz dedi.
Yedisinden yetmişine, gencinden yaşlısına, büyüğünden küçüğüne birlik ve beraberlik içerisinde tek yürek olan Elazığlı vatandaşlar İzzet Paşa Meydanı'ndaki demokrasi nöbetlerine devam ediyor.
Cumhurbaşkanımız ne zaman ki evinize dönün çağrısı yapana kadar nöbetimize devam edeceğiz. Davamızdan vazgeçmeyeceğiz. Her zaman arkasındayız, arkasında olmaya devam edeceğiz.
Darbenin ilk dakikasından bu yana buradayız. Gece ve gündüz. E, davamız için buradayız. İnşallah Cumhurbaşkanımızın eve dönüş dönün dediği an evimize gireceğiz ve hala davamızın arkasında olacağız. Sizin aracınızla Cumhurbaşkanımıza bir şeyler söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanımız, sen dik dur, bizler, bizler onun arkasında oluruz.
Meydanların en büyük kahramanları ise çocuklarımız ve eli öpülesi annelerimiz.
Hiç burayı bırakmazdık. Memleketimizin sahibiyik, memleketimize sahip olacağız. Böyle tek başına da bırakmayacağız. Her zaman da onun arkasındayız. İleri gelen Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan ileridedir. İnsanlar el ele olunca birbirinin elinden tutarsa Türkiye batmaz. Ama bırakırsak hep kaybederiz. Hepimiz el ele.
Bu darbe olayı sadece ülkemize yapılmış bir şey değildir. Milletimize karşı yapılmış bir darbedir. Ülkemizin insanları zaten on beş Temmuz darbe olayından beri dışarıdalar. Bizim Elazığ'ımız da milletine, vatanına, ülkesine çok düşkün olduğu için dışarılardayız. Gezi olayları sırasında Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız bize şey dediğinde, sakın dışarı çıkmayın, dışarı çıkanlar vatan haini sayılır dediklerinde kimse dışarı çıkmamıştı. Şimdi de herkes sokaklara çıksın. Herkes sokaklarda dolansın dediği için herkes dışarı çıkıyor. Yani Cumhurbaşkanımızın sözünü dinliyoruz.
Nalet getiriyorum. Nalet okuyoruz. Yazıklar olsun. Ülkemize böyle bir şey yaptılar. Vefasızlık yaptılar. İnsanlık bu mudur?
Yani biz ne diyelim, inşallah bir an önce saklandığı delikten çıkar da halkımız da kurtulur bir an önce. Ama biz onu deliğinden çıkaracağız, onu sıkıştırarak. O şu an sıkışmış bir halde ne yapacağını bilmiyor. İnşallah Allah'ın izniyle Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız onu o deliğinden çıkaracak.
on beş Temmuz Cuma günü yaşanan darbe girişimi sonrasında her görüşten insanların Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine meydanlara akın edip kenetlenmesi ve yeniden Çanakkale ruhuyla tıpkı Nene Hatun, Şerife Bacı ve Nezahat Onbaşı gibi tek yürek, tek bilek olup hareket etmesi vatanı, bayrağı ve milleti için. İşte İzzet Paşa Meydanı'ndaki kahraman analarımız ve kocaman yürekleriyle gözyaşları içerisindeki çocuklarımız böyle anlattılar tuttukları demokrasi nöbetini.
Biz Duyuyoruz, memleketimizle, vatanımızla gurur duyuyoruz. Bugün on gündür, on, on bir gündür buradayız. Kardeşim on yaşında, anı defterine de yazdı. on yaşındayım, on gündür de buradayım. Biz o geceyi çok kötü yaşadık. Babamla birlikte ağladık. Babama dedim ki, baba bugün de mi izin vermeyeceksin siyaset yapmama? Dedi ki, bugün vatan meselesi. Haydi meydana dedi. Abdestini alıp çıktı. Elhamdülillah buradayız, bayrağımızın altındayız.
Devam edecek.
Yani ben şöyle söylemek istiyorum. Sosyal medyada şunu fark ettim. Çok atıp tutan oldu. Herkes bir vatan haini arar oldu. Ben o gün insanları en azından ikiye ayırabildim. Balkonlarında oturup tweet atanlar, meydanlara dökülenler. İkiye ayrıldım ben o gün. Çok şükür en azından bu vatanı en azından sadece ikiye ayırabildim.
Buradayım on bir gündür baş koymuşum. Canım feda olsun Başbakanımıza. Ölünceye kadar da buradayım. Son nefesime kadar. Allah ortalığımıza birlik düzenlik vere. Rabbim başımızdan eksik etmeye. Ölünceye kadar buradayım. Ölünceye kadar.
Müslümanlıkla yoğrulan yurdu.
Bir şey diyemeyeceğim. Allah ortalığımıza birlik düzenlik versin yavrum. Ben bu yaşta on bir gündür buradayım. Ölünceye kadar da buradayım. Son nefesime kadar. Canım feda olsun. Ne mutlu şehit olan. Allah bana o günü göstersin. Buralı değilim ama Elazığlı oldum. Ankaralıyım. Palonlara gelin gelmişim. Gurur da duyuyorum. Canım feda olsun vatanıma. Cumhurbaşkanıma. Onun arkasındayız. Ölünceye kadar. Ölünceye kadar.
Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Canın yanar sen gülen de gül oğlum. Bir yol vardır
Canım feda feda. Feda canım feda olsun. Ölünceye kadar yanındayım. Bu yaşta.
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum.
Hiçbir şey diyemiyorum.
Kal gezer şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum.